Zajc'ın durumu ne diye sorulmuş. Zajc'ın durumu şu an hala stabil devam ediyor. Yani bir gelişme yok ama Zajc ya Fenerbahçe'de kalır ya da İtalya'ya döner gibi gözüküyor.
Bana kalırsa Fenerbahçe'de kalmayacak Zajc.
Evet, çünkü kalsaydı çoktan bu anlaşma yapılırdı gibi.
Ya çünkü
Ama geçen yıl yıprandı. Yani ben Zajc olsam biraz küskünse ya da kırgınsa oyuncu çok da haksız değildir. Geçen yıl hak ettiğinin çok çok altında forma şansı buldu ve Zajc çok fazla maç kurtardı aldığı süreye göre.
şimdi Zajc Fenerbahçe'den oynama garantisi istiyor. Yani Fenerbahçe'de böyle bir garanti hiçbir oyuncuya veremez. Bu durumda da Zajc'la büyük ihtimalle yollar ayrılacak ki zaten Szymański ve Dominguez hamleleri de Zajc'la yolların ayrılacağını gösteriyor bize. Onun dışında Diego Rossi'ye MLS'ten teklifler var. New York City ve Atalanta United'dan.
Ki Rossi'nin de parladığı lig MLS.
Evet.
Takip edenler varsa aranızda. Çok da keyifli bir ligdir bu arada. Alt ligi de var. YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Böyle canlı yayınlar, canlı maçlar veriyorlar.
Rossi ile de yollar ayrılacak. Fenerbahçe'nin 5 milyon euro gibi bir bonservis beklentisi var bu transferde. Ancak bana kalırsa 3 milyon euro bile gelse bence Rossi ile yollar ayrılmalı. Zaten taraftarla da arası bir türlü barışmadı Rossi'nin. Onun dışında Arao'ya Arabistan'dan teklifler var. Fenerbahçe Arao'yu önümüzdeki sezon kadroda düşünmüyor. Arao'yla da yollar ayrılacak gibi duruyor. Onun dışında
Zaten Arao tam olarak bir Jesus transferi. Yani Jesus takımdan gittikten sonra da takımda kalması çok da katkı vermeyecektir diye düşünüyorum Fenerbahçe'ye.
evet.
Yani orta sahalar olarak, defansif orta saha 6 numaralar olarak bir liste yapsam Arao sanki daha iyisini alabilirdi Fenerbahçe.
Ben de öyle düşünüyorum.
O verilen bonservis ücretlerine göre.
Orada hoca aslında ilk önce William Carvalho istemişti ama maalesef Fenerbahçe yönetimi oyuncuyu transfer edemeyince Arao'ya döndü. Yani Arao aslında kötü bir oyuncu değil ama Fenerbahçe kalibresinde bana göre değil.
Evet, o anlamda diyorum.
Evet.
Oyuncuyu kötülemiyorum burada. Sanki Fenerbahçe'ye daha iyisi yakışabilirdi geçtiğimiz sezon. Çünkü bana biraz Arao yani direkt olarak savunma yapan bir orta saha. Hani hızı yok, driblingi yok, top sürmesi yok.
Evet.
Pasları sanki çok üst düzey değil. Katılan var mıdır bana ya da karşıt bir görüşü olan da yazabilir tabii ki de.
Katılıyorum sana.
Daha iyisi olabilirdi sanki.
Katılıyorum ben de. Onun dışında Joshua King'e İngiltere'den teklifler var. Zaten oyuncu sürekli sakatlık problemi yaşıyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon planlamasında King de yok. Onun dışında Pedro büyük ihtimalle İtalya yolcusu olacak. İtalya'da piyasası olan bir oyuncu ve İtalya kulüpleri oyuncuyla ilgileniyor. Belki Genoa ile Dominguez, Pedro böyle bir takas veya takas artı para durumları olabilir. Bekleyip görelim bakalım. Serdar Dursun kalmasın demiş. Büyük ihtimalle Serdar Dursun'la yollar ayrılacak. Zaten Umut Nayır transferi de bunu bize gösteriyor.
Bu arada ben Pedro'nun bir şans daha alacağını hak ediyorum. Özellikle Kızıl Yıldız maçında attığı golden sonra sanki böyle bir tık daha hani.
Ama şimdi Lincoln var, Pedro var, Batshuayi var, Dzeko var, Kent var, Zaha var. Sanki hücum hattında çok fazla yabancı olacak. Bu durumda da Fenerbahçe sıkıntı yaşayabilir kontenjan mevzusunda. Kontenjan demişken Erhan Kılıçay umarım 9+2 gelişmesi olur demiş. Ya ben de buna katılıyorum.
Biz de umuyoruz bir futbol sever olarak.
Ben de umuyorum. Yani bir takım için değil, bana göre her takıma lazım, her takımın ihtiyacı olan bir şey bugün. Bugün Galatasaray Angelino'yu transfer ediyor ama belki yerli kontenjanından dolayı oynatamayacak. Yani
Ya da başka bir yıldızı kesmek zorunda kalacak.
evet, evet yani hem futbol severler için hem de sahada futbol oynayanlar için yani gerçekten çok kötü bir durum. Umarım bir an önce federasyon bu duruma el atar.
Bu arada yine yerli oyuncular demişken Fenerbahçe'de bir direkt olarak 11'de oynaması gereken bir yerli var. Şimdi Samet Akaydın geçtiğimiz sezonun ortasında alınmıştı. En azından taraftarlar gözünde çok da beklenen performansı sergileyemedi ya da beklentileri karşılayamadı gibi bir düşünce var şu an. Samet'in takımdan ayrılması söz konusu gibi duruyor. Ki bu sabah da bazı iddialar almıştık, haberler görmüştük.
Evet.
Samet Akaydın sence bekleneni verebildi mi Fenerbahçe'de?
Ya şimdi bence Samet'te çok büyük bir beklenti yoktu açıkçası. Ve zaten olan beklentiyi de karşılayamadı. Şimdi Samet'e yaklaşık 4 milyon euro verildi. O civarda bir
4 milyon euro verdiğiniz bir oyuncudan
taraftar bazında söylüyorum bunu.
beklentiniz olur tabii ki de. Bir yerli oyuncudan bahsediyoruz ve 28-29 yaşına gelmiş bir oyuncudan.
Hocanın Taraftar gözünden değiniyorum. Yani bir beklentisi yoktu zaten. Eleştiri almıştı bu transfer ki nitekim sahada da Samet bir türlü istenilen performansı veremedi. Ki Jesus'un aslında özellikle istediği bir oyuncuydu. Ama olmadı. Samet'le de Çaykur Rizespor ilgileniyor. Rizespor'un bu transferi bitirebileceğini düşünüyorum. Samet bana kalırsa Rizespor tarzı takımlarda çok iyi performans sergileyebilir ama büyük takım futbolcusu bana kalırsa değil.
Tabii. Tutmadı yani bu transfer sence?
Evet. Emre Mor'u unutmayın demiş.
Emre Mor'u unutmadık ama Emre Mor sanki unutuyor kendisini.
Bana kalırsa
Burada sıkıntı asıl Emre Mor'da, hani hep bir beklenti, bu sefer evet bir şey verecek deniyor. Bir sonraki maç yine hayal kırıklığı. 2 maç süper oynuyor, Messi gibi oynuyor. 4-5 maç ortada yok. Bazen oyuna sonradan girince müthiş oynuyor. Bazen ilk 11 başladığında keşke 11 başlamasaydı gibi bir izlenim veriyor. Yani Emre Mor benim çok üzüldüğüm futbolculardan. Beni Arda Güler'den daha çok heyecanlandırmıştı ilk çıktığı zamanlar. Ama olmadı maalesef. Yeteneği de Arda'dan aşağı değil bu arada ama demek ki kafa olarak, mental olarak Arda kadar güçlü bir oyuncu değilmiş.
ben Emre Mor'a haksızlık edildiğini düşünüyorum. Emre geçen sezon yer verildiği zaman her zaman elinden geleni yaptı ve sahada olduğu süreç boyunca hep etkili oldu.
Tabii ki de.
Rennes maçını unutmayalım. Emre'nin golüyle maç 3-3 bitmişti. Yani Emre Mor'a biraz Jesus haksızlık yaptı gibi geliyor bana. Emre Mor değerli bir oyuncu. Henüz daha 25 yaşında, potansiyeli devam ediyor ve
Hala da çok genç, evet dediğin gibi.
görev geldiği zaman her zaman elinden geleni yapıyor. Yani şimdi baktığımız zaman Emre Mor'un drimplik yeteneği gibi bir yetenek Türkiye'de ben olduğunu zannetmiyorum. Arda'dan daha iyi bana kalırsa teknik bakımdan.
Tabii ki de.
Yani böyle bir oyuncu. Evet, bitiriş konusunda, bazı karar konusunda sıkıntıları var ama Fenerbahçe önümüzdeki sezon katkı sağlayabilir. Hele ki Fenerbahçe yerli konusunda bu kadar sıkıntı çekiyorken Emre Mor kesinlikle takımda kalmalı ve değerlendirilmeli.
Ama ilk 11 olarak demiş muhtemelen izleyicimiz. Ama ilk 11'e ben yok yani. Rahat rahat böyle bütün sezon beni 11'de götürür diyebileceğim bir futbolcu değil.
Ya da
O güveni vermiyor. Şundan dolayı ya Dortmund'a gidip futbolunu geliştiremeyen nadir futbolculardan. Ben buna çok üzülüyorum Emre Mor'da. Ya Dortmund'a şu an sen ben gitsek ve bir yıl antrenman yapsak bizden bile Dortmund bir şey çıkarabilir.
benden çıkaramaz gibi Soner yani. <chuckles> Senden çıkarır muhtemelen.
Yok olur ya, bakarız. Hız var sadece bende de.